Senin zaten güzelim.
İ- İran Büyük İsrail'e girmiyor herhalde. İran'da ne iş var İsrail'lerin?
Girmiyor. Hayır hayır hayır. Bak, Büyük İsrail topraklarını sayıyorum.
Ha.
Hazırsan. Suriye'nin tamamı, Irak'ın tamamı ve Sina Çölü. Sina.
Şöyle şimdi müttefiğimizi içeriyor.
Ha, Sina Çölü.
Bir saniye. Orada bir dur.
Yani
On, onunla konuştuk biz o arkadaş.
Onunla konuşuldu. Onunla konuşuldu. Aslanım canını sık.
Neyse parası veririz.
Parası neyse verelim.
tamam. O zaman İran'dan da şu Arap Yarımadası'ndaki Abu Dhabi ve Katar bizimdir.
Ya zaten senin Irak, İran bana ne İran'dan?
Maşallah o zaman. Maşallah inşallah diyorum ben bu işe.
Sana falan fistan sistanı da veririz. Boş ver.
Tamam.
Şöyle bir sıkıntı var. Ben Kureyş kabile reisi İmam Yahya olarak bunu onaylıyor muyum? Onay parası gerek.
Ver ben sana Somaliland'ı veririm.
beş yüz tane bomberım var. Aktif.
Ha, bak adam hemen kabul etti. Somaliland'ı buna vereceğim. Ama önce olsun o işler.
Irak İsrail malıdır.
Güzel. Anlaşabildiğimize çok sevindim. Ben de senin Yemen olarak Irak ve Irak konusunda anlaştığımıza göre Norveç ve Sweden'la barışını onaylarım. Rahatta kal.